Herkese selam, ben Simge Topçu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir sırt ve kol antrenmanı hazırladım. Ee, kollarının sallanmasından şikayetçi olanlar, e, kambur duruşundan şikayetçi olanlar, sırt ağrıları olanlar bu antrenmanı yapabilir, uygulayabilir. Bunların hiçbirisinden şikayetçi olmasanız dahi mevcut duruşunuzu korumak, daha güçlü bir e, sırta sahip olmak, sağlıklı bir omurgaya sahip olmak için elbette düzenli olarak sırt antrenmanı yapmamız gerekiyor hepimizin. Çünkü biliyorsunuz artık çok fazla bilgisayar başında, tele, telefon başında yaşıyoruz ve ister istemez öne doğru bir kapanma, kıvrılma omuzlarda, işte kamburluk, boyunda yine bir öne doğru gidiş mevcut oluyor. Daha güzel durabilmek için ve sağlıklı olabilmek için düzenli olarak sırt antrenmanı yapmamız çok önemli. Antrenman için ihtiyacımız olan tek şey iki tane ağırlık, dumbbell. Bu yoksa evinizden bir şişe kullanabilirsiniz, iki tane. Bunun haricinde bu antrenmanı yapınca aniden kaslanmayacaksınız ya da sırtınız böyle genişlemeyecek ya da kollarınız kocaman olmayacak. Bu konuda herhangi bir soru işareti olmasın. Kimse yanlışlıkla öyle çok kolay iki kilo ile üç kilo ile çalışarak maalesef kaslanamıyor ya da böyle o gördüğünüz vücutçu abiler ablalar gibi böyle şişkin kaslara sahip olamıyorsunuz. O nedenle gönül rahatlığıyla kendinizi zorlayarak çalışabildiğiniz ağırlıklarla gerçek anlamda güzel bir şekilde antrenmanları yerine getirin. Korkmayın, kalınlaşmayacaksınız. Bunun için çok fazla farklı antrenman tekniği ve buna özel bir şekilde düzenlenmiş bir beslenme, çok azim, acı, ter, <laughs> gözyaşı, hani bunlar gerekiyor. Bunlar öyle kolay olan şeyler değil. Hiçbir yerinizde aşırı kalınlaşma ya da işte sizi rahatsız edecek kadar bir kalınlaşma söz konusu olmayacak. Sözü daha fazla uzatmadan başlayacağım. Başlamadan önce son bir şey söylemek istiyorum, eklemek istiyorum. Bu antrenman da yine birebir beraber uygulayacağımız bir antrenman değil. Açıklama kısmında tüm set, tekrar sayıları, sırası, nasıl yapmanız gerektiği yazıyor olacak. Zaten antrenmanın içinde de belirtiyor olacağım. Bununla birlikte bütün hareketlerin yapılışını detaylı ve güzel bir şekilde anlatacağım. Benim için çok önemli buraya yorum yazmanız, paylaşmanız videolarımı ve beğenmeniz. Çünkü böyle karşılıklı olarak ısınmasından soğumasına, tüm antrenmanlarına, tüm antrenmanı baştan sona birlikte yapabileceğimiz seriler çekebilmem için açıkçası aklımda bir sayı var. Abone sayımın oraya gelmesini bekliyorum. Ondan sonra benim için bu daha teşvik edici ve güzel olacaktır. O noktada başlamak istiyorum buna. O zamana kadar bu şekilde arada sırada antrenman videoları atmaya devam edeceğim. İşte en son bir kalça antrenmanı atmıştım. Full kendi yaptığım antrenman. Şimdi de bir sırt ve kol antrenmanı geliyor. Bundan sonra da yine bölge bölge antrenman paylaşmaya devam edeceğim. Ama dediğim gibi ısınmasından soğumasına bütün antrenmanı birlikte baştan sona yapacağımız serilerin gelmesi için biraz daha fazla benim E, buna zaman ayırabiliyor olmam gerekiyor. E, bunun için de umarım abone sayım zaman içerisinde iyi bir yerlere gelir ve ben de bunları yapabilmek için imkan bulabilirim. Şimdi antrenmana başlayalım. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde tüm hareketleri anlatacağım. Yapacağımız harekette pozisyonumuz dizler hafif kırık, aynen deadlift yaptığımız pozisyonda bel çukurumuza dikkat ederek kalçamızı ve bacaklarımızı sıkı tutarak bu pozisyonda duruyoruz. Hareketi ağırlıksız bir şekilde benim yapmış olduğum gibi öncelikle denemenizi istiyorum. Sırasıyla harekette biceps curl, dumbbell row ve triceps kickback yapıyoruz. Yani hem bisepsimiz, hem sırt kaslarımız hem de triceps kaslarımız etkili bir şekilde çalışıyor. İlk harekette biceps curl yaparken kollarınızı yeterince ileride tutmaya ve kolunuzu bükerek kıvırdığınızda ellerinizin yüzünüze doğru geldiğinden emin olarak hareketi yapın. Yani bisepslerinizi, ön kol kaslarınızı doğru bir şekilde hissetmeye odaklanın. Diğer harekete geçerken kollarınızı sırtınızın tam yanına doğru çekmeniz, yani gövdenizden uzakta değil, gövdenize yakın tutmanız gerekiyor. Çektiğiniz sırada iki kolunuzu sırtınızın sıkıştığını hissetmeniz gerekiyor. Kollarınız vücudunuzun yanına geldiğinde düz olacak şekilde arkaya doğru dumbbell'ları iterek arka kolunuzu çalıştırıyorsunuz. Overhead extension ve hammer curl hareketleri süperset şeklinde ard arda yapılacak. Şu an gösterdiğim overhead dumbbell extension hareketi. Dirseklerinizi kesinlikle dışarı doğru açık tutmayın. Kapalı bir şekilde tutmaya çalışın. Dumbbell'ı başınızın arkasına indirip yukarı doğru geri kaldırıyorsunuz ve burada arka kolunuzu yani trisepsinizi aktif şekilde hissediyor olmanız gerekiyor. Etmeniz gereken bir başka şey dumbbell'ı tutuş açınız. Dumbbell'ı ellerinizle yani parmaklarınızla sıkarak tutmayın. Parmaklarınız açık dursun. Dumbbell'ı iki avucunuzun ortasına oturtup o şekilde yukarı doğru kaldırın. Şu an görselde göstereceğim gibi eğer dumbbell'ı çok fazla sıkarak bu şekilde tutarsanız arka kolunuzu daha az hissedersiniz. Parmaklarınız açıkta kalsın ve dumbbell'ı bu şekilde yukarı doğru itin. Overhead extension hareketinden sonra hammer curl'e geçiyoruz. Bu biceps hareketi, yani pazu kısmını çalıştıracak kolunuzda. Düz bir şekilde tuttuğunuz dumbbell'ları omzunuzun üstüne kadar çekerek kaldırıyorsunuz. Burada önemli olan kolunuzun üst kısmının hiçbir şekilde oynamaması, dirsekten aşağıdaki kısmın oynaması. Yani bükme işlemini dirsekten aşağısı yapıyor, üst kolunuz oynamıyor. Yarım süpermen diyebileceğimiz bu harekette Ayaklarınız ve bacaklarınız oynamıyor. Sadece gövdeniz ve kollarınız yerden kalkıyor. on tekrar yapacaksınız. Vücudunuzun el verdiği ölçüde hareketi gerçekleştirin. Fazla kalkmak için belinizi aşırı zorlamayın. Bu hareketi tamamladıktan hemen sonra diğer harekete geçeceğiz. Tabletop pozisyonu alıyoruz. Yani dizlerimizin ve ellerimizin üzerinde duruyoruz. Bu hareketi sağ sol şeklinde iki kolla ayrı ayrı uygulayacağız. Her iki kol için onar tekrar yapılacak. Bu bir sırt hareketi. Burada çalışan yer, lütfen kollarınızı dirsekten kırmayın ve düz bir şekilde kaldırın. Koltuk altı kısmınız, yani sırtın yan kısmı çalışacak. O bölgeye odaklanmanız gerekiyor. Dumbbell'ı geriye doğru ittiğinizde sırtınızın sıkıştığını hissetmeniz gerekiyor. Harekette kanat kısmınız çalışıyor ve bu nedenle çok iyi odaklanarak yapmanız gerekiyor. Çünkü sırt kaslarına hakimiyet ve sırt kaslarını hissetmek zorludur. Bu nedenle odaklanarak ve kaldırdığınızda dumbbell'ı sırtınızın yan kısmının, kanat kısmının iyice gerildiğini hissederek yapın. Kol ve sırt antrenmanımızın son hareketi Snow Angel, Prone Snow Angel. Yüzüstü yattıktan sonra az önce gösterdiğim gibi omuzlarınızı yukarı doğru kaldırın ve kürek kemiklerinizi yukarıda biraz sıkıştırın. Başınız yere doğru baksın, kafanızı karşıya kaldırmayın. Hareketi yaparken dirsekten kollarınızı kırmayın. Burada ellerinizi arkadan, arka yanlardan öne doğru birleştirmeniz gerekiyor ve bu daire çizme şeklinde yapılan hareketi on kere tekrar etmeniz gerekiyor. Hangi hareketlerin birbiriyle süperset olduğu, hareketlerin adları, tekrar sayıları ve kaç set yapmanız gerektiği açıklama kısmında yazıyor. Herkese kolay gelsin.